Sevgili dostlar, değerli basın emekçileri, Şişli ve çevre ilçelerdeki vatandaşlara nitelikli sağlık hizmeti veren yüz yirmi iki yıllık devlet hastanemiz Şişli Etfal depreme dayanıklı olmadığı gerekçesiyle taşınıyor. Büyükdere ve Seyrantepe'de inşa edilen hastane binalarına taşınma işlemleri bitmek üzere. Ama biz Şişli sakinler, sakinleri hastanemizin Şişli'ye geri dönüp dönmeyeceğini ya da dönerse hangi kapasiteyle döneceğini, hangi üniteleriyle döneceğini bilmiyoruz. Dostlar, Şişli Etfal yüz yirmi iki yıllık geleneğe sahip köklü bir eğitim ve araştırma hastanesidir ve altı yüz yataklık kapasitesiyle nitelikli kamusal sağlık hizmeti veren bir kurumdur. Türkiye'nin ilk çocuk hastanesi olduğu gibi bölgede çocuk cerrahisi yataklı servisi bulunan tek devlet hastanesidir. Şişli Etfal halkın hastanesidir. Hastanemize günde bin hastayı aşan acil servis başvurusu olmakta, binlerce hasta da her gün poliklinikte muayene olmaktadır. Hastanemizin bölünmesi ve bölgeden taşınarak kapatılması durumunda bölgede yaşayanlar ve çalışanlar olarak nitelikli kamusal sağlık hizmetine erişimimizin kısıtlanması, büyük çoğunluğu dar gelirli insanlardan ve göçmenlerden oluşan bölge halkının özel sağlık kurumlarına mecbur bırakılması, özellikle bölgemizde yoğunluğa sahip olan yaşlı nüfusun sağlık hizmetlerine erişiminin kısıtlanması, yine acil servislere erişimde yaşanacak gecikmeler nedeniyle geri dönülemez kayıpların yaşanılması kaçınılmaz sonuçlardır.
Etfal bizimdir, bizim kalacak.
Şişli Etfal Hastanesi kapandığında Şişli, Beyoğlu, Beşiktaş bölgesinde aynı özelliklerde hizmet veren kapsamlı bir hastane kalmayacaktır. Şişli Etfal Hastanesi kapandığında ilçedeki toplam kamu hastanesi yatak sayısı Cemil Taşçıoğlu Ok Meydanı Hastanesi'nde artan kapasite ile bile eski rakamın altında kalacaktır. Şişli Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi ana binasının fiziki durumu depreme dayanıklı değildir ve bu nedenle hastane ve hizmet binalarının yenilenmesi bir gerekliliktir. Bunu biliyoruz. Ancak bu hastaneyi bölerek bir daha geri dönmemek üzere taşıyarak yüz yirmi iki yıllık geleneği yok sayarak yapılmak zorunda değildir. Böylesine geniş kesimleri ilgilendiren ve nitelikli erişilebilir kamusal sağlık hakkı gibi temel bir konuda idarenin hak sahiplerine danışmadan kendi başına yaptığı tasarruflara tabi olmamız beklenmesin.
Etfal hakkındır, kapatılamaz.
Biz, biz, bizler bölgede yaşayan ve çalışan yurttaşlar, esnaflar, iş yerleri olarak erişilebilir nitelikte sağlık hizmetini kamusal bir hak olarak gören meslek, kitle örgütleri, sendikalar, dernekler, partiler, forumlar, hareket ve inisiyatifler olarak
Etfal hayattır, hayatıma dokunma.
Hastanemize ve bizlere miras kalan geleneğe, hastalarımızın sağlık hakkına sahip çıkan hekimler ve sağlık çalışanları olarak Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin kapatılmamasını, sonradan geri dönmek üzere bölünmeden geçici bir süreyle taşınmasını veya yerinde dönüşümle yeniden yapılandırılmasını, hastanemizin şu anki yerinde bölgenin ihtiyaçlarını daha iyi koşullarda karşılayacak biçimde güvenli ve yenilenmiş binalarda mevcut tüm branşlarında hizmet vermeye devam etmesini istiyor ve talep ediyoruz. Taleplerimizin gerçekleşmesi ve Şişli Etfal'in yerinde yapılandırılması için bizler sokaklarda broşür dağıtarak, imza toplayarak, geniş halk toplantılarında bir araya gelerek kamuoyunu bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yararlanan tüm yurttaşlarımızı hastanemizin kapatılmaması için internet üzerindeki kampanyamıza imza vermeye, bu kampanyayı desteklemeye ve yaygınlaştırmaya çağırıyoruz. Ve son olarak diyoruz ki, nitelikli ve erişilebilir kamusal sağlık hizmeti haktır. Gölgesinde şifa bulduğumuz sağlık çınarını kesmeyin, hastanemizi kapatmayın. Şişli Etfal Dayanışması.